Şimdi ben böyle bir şeyler anlatıyorum. Whisper'lar diyorum, Royal'lar diyorum, Goddess'lar, Divine'lar diyorum. Hadi gel bunların ne olduğunu sana çok daha detaylı aktarayım. Soğuk, koyu ve canlı. Derinlik parametresinde renkler koyuldukça ama hala soğuk ve canlı kaldıkça Royal Group'la uyum sağlıyor. Aynı zamanda Royal Group'un çok önemli özelliklerinden bir tanesi, çok önemli bir not, Royal ağırlıklı olarak gümüşçüdür. Yani daha soğuk madeni renklerde iyi görünür. Öte yandan Divine da tam tersi, sıcak renkler ve sıcak madeni renkler altında iyi görünür. Burada işte birazcık karışabilir. Şu an ekip <laughs> gerçekten gülme krizine girmiş vaziyette çünkü gerçekten bize yakışmayan renkler bizden odağı da alıp götürüyor. Bununla anlatmaya devam etsem beni eminim ki dinleyemezsin. O yüzden zaplamaman için <laughs> kendi renklerime hemen geri geçiyorum. Renk şifresine hoş geldin. Ben Zeynep Tarhan Muslu. Bugün seninle Etiler Harvard Bistro Cafe'nin keyifli ortamında buluşuyorum. Sana rengarenk yepyeni bir konu anlatmak için. Şimdi ben böyle bir şeyler anlatıyorum. Whisper'lar diyorum, Royal'lar diyorum, Goddess'lar, Divine'lar diyorum. Hadi gel bunların ne olduğunu sana çok daha detaylı aktarayım. İlk önce kendime biraz torpil geçiyorum ama kendi grubumla başlatıyorum. Royal Group'la başlıyoruz. Royal Group'un üç tane çok önemli karakteristik renk şifresi özelliği var. Soğuk, koyu ve canlı. Derinlik parametresinde renkler koyuldukça ama hala soğuk ve canlı kaldıkça Royal Group'la uyum sağlıyor. Aynı zamanda Royal Group'un çok önemli özelliklerinden bir tanesi derinlik kontrastında açık ve koyu geçişlerde çok güzel zıplayan kombinasyonlarda iyi olması. Kromatik kontrastı birazcık düşük olsa da renk patlatmalarda gerçekten Royal Group kadar iyi renk patlatmaları taşıyan başka bir grup yok. Burada Royal X Whisper olabilirsiniz, Royal X Divine olabilirsiniz ya da Royal X Goddess olabilirsiniz. Eğer koyuluk parametreniz renk şifresinde baskın parametrenizse Royal X Goddess'sınızdır. Eğer soğukluk renk şifrenizde baskın parametrenizse Royal X Whisper'sınızdır. Ve eğer canlılık renk şifresi özelliğinde baskın parametrenizse o zaman Royal X Divine'sınızdır. Şu an üzerimde sıcaklık baskın Goddess X Divine Group renkleri var ve bana odaklanmakta çok güçlük çekiyor olmalısın. Bu renkler beni renk skalasında en kötü gösteren renk ailesini temsil ediyor. İşte bunlar da benim renklerim. Royal X Whisper, soğukluk baskın ve <laughs> beni olabildiğince daha ışıldatan renkler. Şu an ekip <laughs> Gerçekten gülme krizine girmiş vaziyette. Çünkü gerçekten bize yakışmayan renkler bizi olabildiğince kötü gösterirken aynı zamanda bizden odağı da alıp götürüyor. Bununla anlatmaya devam etsem beni eminim ki dinleyemezsin. O yüzden zaplamaman için <laughs> kendi renklerime hemen geri geçiyorum. Şimdi bir yudum kahve alıyorum. Okey. Evet, şimdi bakalım bu gruplar ve alt geçişlerinde neler oluyor? Söylemiştim. Royal X Divine. Bambaşka bir dünyanın renkleri var burada. Ama eğer canlılık baskın bir Royal'san sadece ve sadece canlılık baskın bir Divine'a doğru hop küçük bir geçişim var. Burada neler yapabilirsin? Şimdi çok önemli bir not. Royal ağırlıklı olarak gümüşçüdür. Yani gümüşlerde, platinlerde, daha soğuk madeni renklerde iyi görünür. Öte yandan Divine'da tam tersi sıcak renkler ve sıcak madeni renkler ve altında iyi görünür. Burada işte birazcık karışabilir. Aynı zamanda da renk patlatmalarını ve Royal içerisindeki kromatik kontrastı yüksek kombinleri en iyi taşıyan grup Royal X Divine. Gelelim Royal X Goddess'a. Yine bambaşka iki dünyanın renkleri gibi görünüyor. Bütün Royal grubun renklerini kullanabilirken en koyu olan, en koyuluk baskın olan Goddess renklerinde de iyi görünüyor bu grup. Önemli olan Goddess renklerinin ağırlıklı daha soğuk olması ve olabildiğince koyu olması. Bu grupta bu sefer oksit gümüşler de çok iyi görünüyor. Ve aynı zamanda böyle hani vardır ya anneanneden kalmış, işte e, atalardan kalmış gümüşler e, ya da e, daha böyle bronz, bakır altınlar gibi birazcık daha otantik madeni renklerde çok daha iyi görünüyor. E, yine çok iyi taşıdığı e, tonlardan bir tanesi bordo ve mürdüm ama koyu olan versiyonlarında çok iyi. Renkler hafifçe Royal'ın canlılığında ama birazcık daha softlaşıyor. Fakat koyu kaldığı için yine çok canlı ve keskinliği yüksek görünüyor. Ve gelelim Royal X Whisper'a. Aslında demin kendi üzerimde anlattım. Bu grupta bu sefer Royal Group içerisinde soğukluk baskın. Soğukluk baskın olduğu için neredeyse kendisine çok yakın olan Whisper grubun soğuk alt tonlu ve koyu olan renklerine doğru gidiyor. Whisper Group birazcık daha renkleri softlaştıran, birazcık daha desenleri iç içe geçiren bir grup. O yüzden oradaki karakteristik özellikleri alarak kombinler yapabiliyor kendine. Ve aynı zamanda işte Royal'ın belki de hani madeni renk olarak en gümüşte takılan versiyondaki grubu Royal X Whisper'lar. Çünkü sadece gümüş, platin ve belki çok az küçük ürünlerde pembe altın kullanabiliyor. Evet arkadaşlar, Royal Group işte böyleydi. Alt gruplarıyla beraber küçük bir özeti olmuş oldu. Diğer grupları da yine böyle tek tek alt gruplarıyla beraber Anlatıyor olacağım ileriki videolarda ve umarım bu videolar sizin renk şifrenizi, renk analizini rahatlıkla yapmanızı sağlar ve size faydalı olur. Hep beraber yeni rengarenk videolarda görüşmek üzere. Renkli günler.